Hazır yeni mi başlamışsınız? Oğlum ben LoL bayağıdır oynuyorum. Ama parça parça oynuyorum.
Ben eski e-sporcuyum.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ne oğlum, internet kafe turnuvasına katılmıştım iki bin on üçte.
Ama bak sende ne vibe'ı var biliyor musun?
<laughs>
Bak sendeki vibe'ı birebir söylüyorum hazırsan.
Heh.
Arok'taki futbol oynayacakken kafasında ekmek kırdıran Arif. Bu, bu vibe.
<laughs>
Altı oyun süre için çok sağ ol. Oyunda olduğum için bakamayacağım. LoL ciddi bir oyun biliyorsun çünkü. Evil Master amına koyayım. Yok mu benim LoL yayıncısı olmam bir anda peki?
Hem de var bu arada.
Patladı.
Ha, oynayacak oyun da bulmaya çalışmam.
Olur gibi.
Sadece LoL oynarım. Paso.
Abi evet, ben eskiden LoL yayıncısıydım bu arada. Mükemmel bir histi.
Var yazıyorlar. Oğlum siz manyak mısınız? Bir de ben sıkılırım ya. Eko'nun da sesi ne kadar kötü. Diye bağırıyor.
Para var huzur var amına koyayım. sekiz tane skinim var Eko'da. Hadi siktir hop ananı mı ha? Hadi bay bay falan.
Bir şey mi? <laughs>
<laughs> Ece orospu çocuğu tipe bak ya. Hop anana takla atarak girdim ha. Hadi bakayım. D M'lerine giriyorum. Açıl hop selamünaleyküm kızım amın güzelmiş. Hadi hop bye.
Oh yeah. Oha bir saniye.
Aa,
Jahrein kadın düşmanıdır nokta com diye site açılacağım şimdi amına koyayım.
<laughs> Eko eciliğinde.
Amın güzelmiş hoppa. Zınk, tamam yeter bu kadar yardım.
Amın güzel. <laughs> Zınk D M'indeyim.
ya ayıcıklı karı geldi bana.
Ya V P N falan. Oğlum prediction için V P N ne V P N'i ne oluyor amına koyayım modlar. Ne yapıyorsunuz? Kumar bahis sitesine döndürdünüz platformu şerefsizler. Ben bu Yone'yi döverim ki. <laughs> Beleş beleş dayak. Farm mı alacaksın yarrağım?
Terbiyesiz.
Ne var yarrağım dedim ya. Organ bu be. Farm mı alacaksın?
Şu oyunu bir kere de küfürsüz ve temiz bir şekilde oynayın.
Farm mı alacaksın? Ha?
Yeter artık arkadaşlar. Oyun sevgi, kardeşlik, barış demek.
Yone'ye farm var mı yok. Siktir git buradan. Oh güzel farmlarım. <laughs>
Nasıl zonluyorum ama.
Ya bu amına koyduğumun minyonları bir durun da. Abo. Hop yat lan aşağı ayıcık.
Yone farm mı alacaksın kardeşim? Bir farm al be. Farm al farm. Dövelim biz bu Yone'yi ya. Farm al. Yone'ye farm var mı yok amına koyayım. Her farm aldığında cezalandıracağım seni Yone. Ne yapıyorsun gerizekalı aptal? Öl amına koyayım. Ha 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 ha. Ha ha hay.
Ha ha ha.
Ne oluyor lan?
Ay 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 onu atma. Hop.
Yone ile niye bota gelmiş ki? Bu nasıl bir fikir? Zaten sıkışıyor öyle de. İki tane vuracağım, ölecek durmadan.
<laughs> Morgana karşısında oynamak çok keyifli bu arada.
Ben hiç sevmiyorum Morgana normalde de bu biraz salak gibi ya. <laughs>
Ben haraslıyorum biraz.
Ya birinin skill atıyor. <laughs> Ben de atacağım onu, dur, çok hoşuma gitti. <laughs> Şu an tam bir toksik bot lane'iz ya.
<laughs> Evet. Aşırı toksiyiz şu an ya.
Ay farm kaçırdım. Yone farm alıyorsun lan benden habersiz köpek. Kim sekiz farm almış, kıyamam. Ne yapıyorsun geri zekalı, öyle amına koyayım.
Ya kaçma artık. Kaçma ya. Öl artık ya.
Öldük bu arada biz.
Ölmeyiz.
Hayır ölmeyin, ölme.
Ee,
Öldük öldük. Kartuş geldi kartuş.
Ölme ölme.
Ward'ımız yok ki. Ward'ımız olsaydı belki ölmezdik.
flash attı by the way.
Yone'de kalmasın da kill. Lan geliyorum oraya İrem, onları oyalarsam var ya double alacağım. Vallahi söz veriyorum. Ay ay geliyorum İrem, dayan.
Lan. Gel lan buraya. Gitmedi bence bu arada Karthus.
Beni gördün mü Bixi?
Gördüm abi de. <clears throat> Sonraki dalgayı beklemem lazım.
Buradan amına zıplarım.
Ananı sik. Gitme gitme,
Ee,
Çok hor, çok mu ya, çok mu ya?
çok kırık, çok kırık var.
Alırdım da.
Sen tutturduğun an girdim ona. Ananın mıymış?
Base gideyim hemen. Acil.
Okay my bad.
Tamamdır.
ölür ama hadi bir tane daha. Ana bir canla ölmedi be.
Ben öldüreyim mi onu?
Allah is riski alırsam öldürebilirsin. Helal be, işte bu adam, bu adam bu işi bilen bir adam. Bu ikili çok sikici.
Hey ne kadar ayıp ya.
Pardon.
Kartuş geldi.
Kolay farmlar kaçıyor. Chat böyle olmaz chat. Dörödüm. Biz genelde ileride oynuyoruz.
Ward'un var mı? Ward'un var mı?
Ben şuraya ward atacağım ya.
Ay.
Oo,
<laughs>
bu. Ay gitmedi oraya. Bir de farm kaçırdım üstüne üstlük. Ne kadar kötü oynuyorum şu an ya.
Ölmeyeceksin mi? Ananı sikeyim, niye ölmedi o?
Kafayı yiyeceğim şimdi gerçekten.
Götten mi şu an bot?
Bu.
Ben sana saldım çünkü.
Götten mi?
Hadi görüşürüz amına koydum.
Vur vur ölüdür onlar da.
Ne yapıyor ya?
Ben bir bilim adamıyım.
Ananı siktim, bay bay.
Hmm, bot götten.
Salak orospu Yone'nin de ölme zamanı geldi. <laughs> Hay. Yone sekiz saniye ölüsün köpek yüz. Orada oynandı.
İttir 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 kule
Magnifus.
Atlayacaksın mı üstüne?
altı kule altı kule altı kule altı ittir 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 ittir.
Farm kaçırdım, çok farm kaçırdım.
Görüyorum görüyorum.
Tam ultiye saklıyorum. Hmm. Yes.
Amına koyayım bir çalsaydım oradan ya.
Gerek de yokmuş bu arada. <laughs>
<laughs> Evet bu arada.
Asist çalsaymışım ya. Ben yokmuşum gibi devam ha aynen.
Dur ben şu farmlara...
<laughs>
Vay amına koyayım.
Fu.
Dur Ahmet abi ilgi gösterir çabuk.
Ahmet abi dünyanın en iyi gankini attı.
Çabuk ilgi gösterin lan yine.
Ahmet abi öyle bir gank atar ki işte o kadim anda. Fu.
Son on saniyede ilgi görmedim. Ben ona dalarım bu arada.
Abi vurma Morgana bana.
Ben ona dalacağım sanırım. Beni ayar etti.
Ben sadece çalmayı denerim bu arada. Hiç destek olmam, canım çok az çünkü.
Okay bye.
Görüşürüz, bay bay.
Okay bye.
Okay bye.
Hu.
Hu.
Ha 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 ha.
Hu.
Bay oha bayağı iyiydi bu arada.
Bayağı iyiydi. <laughs>
Öldünüz mü? Öldünüz.
Geldi kartuş geldi, ben gidiyorum.
Okey. Geliyorum. Oyna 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 oyna.
Tamam ben öldüm, siz girin.
Anasının. Peki.
Öyle işte küçük şovlar, şakalar.
Öleceğimi anlayınca ben.
Bunlar bana dener bu arada. Flash bile atarım o Q'yu yememek için.
Ne olur denesinler lan.
Ananı sikeyim senin ya.
Hmm, atamadın gibi. Niye öyle oldu?
Orospular. Ölmem diye düşündüm yesem de.
Olur gibi.
Sonra dedim ki atmayayım ben bunu. Orada triple kill var abi sana bak, net.
Bak gelirlerse ben
Net.
Cooldown'um çok.
Oldu.
geliyorum, yoldayım. Oyalarsan alırız.
Öldün abi.
Yok canım. Yok yok geliyorum. Yettim.
Eyvah eyvah. Orada bir plays mi göreceğiz? Bir kill çıkıyor. Salak bir flash geldi kartuştan. Orospu kartuş.
Hayır.
Aa, gelmedi.
Kill alıyor.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Bir saniye. İro ona stun attın. Ben çalacağım. Vallahi çalacağım. Flash attım, ne olurdur. <laughs>
<laughs>
Ben öleceğiz.
Bu nasıl bir fight yine ya?
Bozuldu amına koyayım.
<laughs>
İki tane. Ay ben iki tane almışım şeyden. Neyse beyler, bir ara işimize yarar. <laughs>
Ne? Neyden? <laughs> Pelerin mi?
Pelerin sıkıntı yok.
Üşüdün galiba reis.
Ya karşımda davar varken ben ciddi oynayamıyorum şu oyunu ya.
<laughs>
Oğlum iki tane pelerin iyi, siz manyak mısınız? Onun olayını anla. Bak kritlere bak şimdi. Hu.
Ee, benim gitme zamanım geldi gibi ya.
Yok ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Garen de feedlemiyor. Bu bir sıkıntı bence.
O ne kız, ne yaptın manyak?
Biz de böyle kral.
Beyler bunlar hep pelerin yüzünden. İki tane pelerin aldın mıydı? Ya neye geliyorsun neye? Ya şu kritlere bir bakın, şu kritlerin güzelliğine be. İki pelerin ya. Ah o tutsa.
Evet.
Hu. Sedo yok. Sedo çok harlanıyor bu oyunu oynarken. Var mı alıyorsun? Ay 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 ay. Vuramadım ya. Ay çok salak oynadım İrem ya.
Arkadaşlar ölmemeniz lazım. Bakın burası çok
İrem salak gibi oynadım ya. Çok özür diliyorum takım arkadaşlarımdan.
Gibi mi?
önemli.
Çok özür diliyorum.
Ah!
Çok kötü oynadım.
Çalıya, çalıya girmeseydi.
Çok kötü oynadım ben ya.
Gibi mi?
Oto vuruşumu cancel'ladı bir skill. Onun ne olduğunu tespit edip sikmem gerekiyor o keybind'ı.
Oh! Oh!
Kayıtım gelmedi daha ya.
Evet chat o fey bayağı iyiydi. Eyvallah. Eyvallah.
İrem oynuyor bu oyunu.
Gözden kaçmadığı için. Teşekkür ederim.
Yalnız Bahadır da gerçekten yani
Sikiyorum. Barışım.
bir de zıplattı beni galiba harbiden ya.
Bizim.
Ben şu Morgana'yı bir sikmedim mi? Ya bu ne ya? Gel amına bir koyayım senin orospu çocuğu.
Aga. <laughs>
Bizim.
Gireceğim kule altı şimdi piçe.
Yapma Barış, dayan. <laughs>
Ben onu nasıl yedim ya? Bugün bende bir pepegalık var bak. Ciddi söylüyorum. Ha tipi atıyor. Lan nereye?
Kim atıyor?
Morgana gitti. Base'e gitti.
Morgan'ın T P'si mi var?
Ya base'e T P'lendi işte B, B tuşuna basarak ya.
Ha Beyze. İlk kez senden duydum öyle bir şey bu arada.
E T P oluyor abi. Mantıksız mı? Biz bu kuleyi aldık. Ya senin ananı sikerim şimdi ya.
Bu satmaya mı gelmiş abi?
Ya öl! Gerizekalı piç kurusu. Seninle mi uğraşacağız ya?
Kartus falan yok.
Morgana geldi buraya tek başına.
Gelim.
Bekar olduğunu anlatıyor.
Ay.
Ya nasıl bu kule be?
Lan vurma kule yeter.
Ananı sikeyim ya. Çok yanlış oynadım ya. Niye böyle bir şey yaptım ki?
Ya ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın oğlum sen ya? Lan moralim bozuldu. Bu nasıl bir oyuncu ya?
<laughs>
Geliyor iki kere vuruyorum, canı çok azalıyor. Ben anlamadım. Çarda mı bir sıkıntı var?
Hu.
<laughs> Oy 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 oy.
Ay!
Ay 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 ay.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Double'ım var orada. Double'ım yok, double'ım yok. Ölüyorum İrem. İrem ölüyorum. İrem ölüyorum. Yardıma ihtiyacım var İrem.
İrem'e, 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 İrem'e.
Oo, tırrrr. Çıkalım, çıkalım, çıkalım buradan kaçalım. Ben gidiyorum. Birazdan balgamım var.
Ultisi varsa Karthus'un öldün.
Yok yok. Ezan okuyamaz.
Aman vermiyor eşhedü en la ilahe.
Hadi. İrem kaç. İrem.
Geldi ultisi.
Hmm.
E, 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 at, e at çocuğa.
Oo!
Çocuğa e at.
Yok ya, yok yok. Alo.
Ah.
İrem lanet olsun. Oo.
<laughs>
Ben dedim ama bakın bu bir işe yarayacak bir yerde diye ve yaradı gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde coşku bitirdik. Bu farklı bir tarz bir oyun gameplay.
Karthus ceblendi.
Ben dört kere çok ölmüşüm ya. Biraz bir toparlayayım kendimi. Ejder yapmadık mı?
Yapam. Let's go.
That boy needs therapy.
Geliyorum, geliyorum. Orayı da attık. Orası götten olur gibi.
Dın dın, dırırın dın, dırırın dın, dırırın.
Geliyorlar bu arada.
Geliyor.
Hiç sıkıntı. Bunlar salak abi. Bak gördün mü?
<laughs> Bu ne işte?
İyi.
Ya siz nesiniz oğlum siz? Oğlum ne yapıyorsun? Öyle amına koyayım. Aa salak mıdır nedir ya? Ee, geliyor tamam. Rahat bırak lan İrem'i.
Öleceğim gibi ya. Öl ölürüm gibi olur gibi.
Geleyim de ya.
As game as life.
Ee, bir de blue var burada. Bir de blue var. Blue'yu kime?
O benim yalnız.
Sana mı? Tamam abi.
Pek tabii.
<laughs>
Bir daha vurayım. Şu tamam vurmuyorum. Vurmuyorum, sen de sen de.
Git red'i al istiyorsan.
Red. Ooo, red'im.
Çizim.
Şifa basmayı düşünmedim çünkü İrem de kartuş ultisinden beni kurtarmadı. Her şey karşılıklı arkadaşlar.
Lan yoktu yoktu. E yok.
<laughs> Benim aklıma gelmedi, görmedim ben ya sonra.
Alo. <laughs>
Ya karşımdaki ne kadar zekiyse ben de o kadar zeki olabiliyorum bu oyunda. Ve şu an... Baksana şuna mesela, ben nasıl zeki oynayayım bu oyunu? İhtiyaç yok ki. Ya ananı sikeyim. Sana attı bana tutturdu. Böyle bir dünyada yaşıyoruz ya.
Ben dodge'ladım çünkü.
<laughs> Böyle bir dünyada yaşıyoruz ya.
Kime niyet kime kısmet aslanım.
Burada bir şey var.
Of, ekmek parasını da aldım İrem'in, oley.
Şimdi onu arkadan sertten geliyorum.
Takılıyoruz biz burada.
Geliyor. Oo beyler burada parti var, çağırmıyorsunuz. Ay oo flash yanlışlıkla.
Oy.
Zınk. Kaçmayın lan. Of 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 geliyor geliyor geliyor.
Eni geliyor, eni geliyor, eni geliyor. Solda eni, solda eni.
Dikkat edin.
Şifa attım. Purple'cım sana.
Purple gökten.
Teşekkür ederim hayatım.
Yemedi yemedi. sekiz yemedi tamam mı?
Cidden olur gibi. Kaç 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 kaç.
sekiz yemedi. Baba devam, baba devam. Babada kaçmak yok.
Purple gökten.
Baba onu aldı.
Yöne, yöne gelecek.
Ona var mı? iki bir.
Yok.
Hu amına koyayım öl. Ölmedi.
Ya.
Neden?
Orada base atılır mı ama?
<laughs>
Öldürdüm mü ben peki onu?
Abi galiba aldın onu.
Olur gibi.
O Jax geldi olur gibi şu an. Jax sinirli bana.
Tubarıyor gibi. Olur gibi.
Puh.
O neydi?
Ölüyor.
Elim yandı de.
Ay son anda Kore.
Önce tower, önce tower.
Son anda Kore.
Alıyorum tower'ı.
Şimdi işte onlar skill'li gibi oldu.
Oldu gibi.
Önce saygı cezim. O nasıl bir hitbox? Tamam. Cezim benim, cezim.
Ben bir puh diye bir tükürmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ultim yok, giremem bak, baştan söylüyorum.
Geleni çok pis tokatlayacağım ben. Gelen var mı?
Kaç, kaçıyormuş gibi yap. Kaç, kaç, kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Hatta.
Buradan kaçıyorum hem de.
Bak şurada, şurada, şurada.
Burada.
Gel, gelmez o.
Morgana ne yaptığını zannediyor? Geri zekalı ne yapıyorsun?
Öyle bana Q atacak bu kadar. Adam gurur meselesi yaptı artık bu olayı.
Onunu sikim çok vuruyormuş.
Cezim, cezim benim, cezim. Cezim sana geliyorum.
Jax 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 çılgın. Selam orospu. Selam orospu. Selam selam orospu. Selam merhaba.
Devam et oraya.
Ya orospu benim burada armor'ım var. Benim burada armor'ım var. Benim burada. Ya ölsün öl. Ölüyken rahat verin be.
Ye.
Late gitti an çok ağır kaybedeceksiniz. Bu oyunu mu? Bu oyunu var ya bak şu an şu an eni yerine profesyonel LoL oyuncusu gelsin yine de sikeriz bak, ciddi söylüyorum.
Ye.
Çok ciddi söylüyorum.
Her şey o kadar iyi ki sinirlenemiyorum ya.
<laughs> Aga be.
Çok kötüler oğlum, çok kötüler yani.
İnsanın morali bozuluyor.
<laughs> Moralim bozuldu.
Abartı yüz değil. Bu takımı bir kişi kerileyemez karşıdakini. İki tane salak var, bir tane daha salak var. Yani üç salak var. Anladın mı? Yanlışlıkla falan döveriz. Ya Faker tabii ki deler bizi de.
Ejder.
Kim lan? Tek atarım oğlum, adam olsun.
Atamam ya.
Faker bir sik yapamaz abi.
Faker şeyi
Sik adam olsun.
Hiçbir pro oyuncu bu kadar salağa taşıyamaz.
hatırlıyorsunuz mu? Turnuvada. Abi Faker taşır bak, ciddi söylüyorum. Faker yayını izledin mi hiç abi sen? İzliyor musun güncelde adamı? Adam LoL oynarken altta osu falan oynuyor. Psikopat yani gerçekten.
Ya Morgana oğlum.
Ben ikisini ayrı ayrı oynayamıyorum bazen.
Belanı olurum. Allah kitap çarpsın. Bak tek yumrukluk canım var.
Oynadık oynadık oynadık. Puh. Uf geldim. Selam.
Göründü sen bu arada.
Merhaba. Ay stun. Yapmayın ne olur yapmayın.
Get lan.
Öldü ama bu ne?
Bana oy ananın amı.
Ne oluyor?
Hayır. Oy.
Kartuş ulti gelir gibi.
Olur gibi. Sen yakınında geçsene zaten, tek yiyecek. Aha.
Olamaz.
Allah.
Ölmedim ölmedim.
<laughs>
Para vermiyor. yüz on iki gold düştü pezevenkten. Alayım mı en iyi? İstiyor musunuz?
Abi red var. Alacak yoksa ben aradan çıkarıyorum bu red'i.
En iyi alayım mı en iyi?
Tamam aldım ben bu red'i. Ay Z her nesi kimse aldım işte ya.
Aa, oturduk ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok be tutmadı.
Trakyalı oldu bir an.
En iyi alayım mı en iyi?
Ben bot pushluyorum. Kendinize bakın.
En iyi alayım mı en iyi?
Red Z her nesi kimse buff'ı.
Allah abi.
Drake kesiyorum ben ya. Garen'imiz A F K. Oyun döner gibi.
Garen bana bozuldu ya.
Niye?
Killini çalmışım beyefendi. Jax üstüme atlayıp götümü sikmeliymiş kill almazsam, almamdansa.
Aa, hala ağlıyor. Niye böyle yapıyorlar ya? Yeniyoruz mesela şu an ne lazım? Ama gelmezseniz bu direkt gider.
Geldim geldim.
Abi o Drake'in gideceğine inandın mı? Gerçekten.
Gider gider.
<laughs>
Ya gelseler giderdi de niye gelmediler anlamıyorum.
Boş yapma sikerim bak dalgana.
Gelemiyorlar abi.
<laughs> Bahadır'dan sert racon.
<laughs> Bahadır racon
O Morgana'ya zıplamadım mı?
Harbi bir ulti ya.
sahneleri.
Hu. Ay gelmemiş tükürüm. Tükürdüm. Oy. Her tükürdüğümde tutmasın be. Ya bu çocukta sıkıntı var bak. Şu Yone'de gerçekten bir sorun sıkıntı var.
Bizim Eren'e dedikleri gibi mi? Ya sıkıntısı ne?
Sıkıntısı ne? Ay.
Oo, daha fazla işe yarayamazdı bu arada ulti. Abo.
sekiz saniye balgam atacağım. altı, beş, dört, üç, iki, quick two.
Johnny yüz gold veriyor abi. Sıfır şaka.
Lol.
Ne var be?
<laughs>
Aa, ne yaptım ben ona? Anladım, yapamadım.
Ay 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 ay.
Kaçmasaydın şifa atacaktım ama.
Ay vuruyormuş. Şifayı ben önce mi attım, bana öyle geldi.
Hayır, yakınımdasındır diye attım, değilmişsin.
<chuckles> Hayır ben öleceğim.
Hayır hayır, tam tam attım, tam attım.
Hayır.
Gerçekten tam attım.
Sana döndü Jax. Sana döndü Jax geliyor.
Hay anasını sikeyim ya. Ne vuruyor lan bu?
Geliyorum, geliyorum.
Ay yeter orospum. Heal var mı? Heal yok ki o çarda, kaçıyorum ben.
Heal yok bende abi.
Hu.
Ay sikeyim ya. altı yüz elli altı mı?
Allah bu gelmesin, bu gelmesin. <laughs> Kaçtı.
Garen'im oğlum ben.
O Jax'a bir şey deneyeceğim ben. Şey, ananın amı. Garen yardım et. Ya da etme baba. E sen de bunu çaldın. Ben de ağlayayım mı şimdi? Puh.
Ezvin ha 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 ha
Bu ne?
Bu
ha ha.
Garen'im oğlum ben.
eforsuzdu ya.
Biraz eforsuz ulan hakikaten.
Gerçekten eforsuzdu. Ne efor. Evet, karşı bot zeki bir tık daha iyi olsa
Garen'im oğlum ben.
Evet, evet, evet.
gerçekten eğlenirdik. Ustalığını kanıtla bebeğim.
Seksi oynamışım ben. E, seksi.
Ben A artı almışım. Oley be, geçer not.
Ben ne almışım? Bende hiçbir şey yazmıyor.
Ee, avatarın üstüne gelmen lazım abi. Ay, ben daha oynamayacağım.
Geldim.
Ben yayını kapatacağım.
Bana da etti.
Yoksa yani lol olacağım direkt. Arkadaşlar e, artık yayın saatlerimiz geç saatler. Akşam on on buçuk civarı açmaya başlıyorum artık yayınları. Birazcık daha gece kuşağına döneceğim eskisi gibi. Buradan tekrardan duyurayım. Kendinize de iyi bakın. Tamam mı? Bir sonraki yayında gerçekten Bannerlord sözümü tutacağım. Bannerlord'da oynayacağız. Seviyorum sizi. Öpüyorum hepinizi. Hmm.